Selamun aleyküm gençler.
Hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Eymen buğra, merhaba de. <laughs> Merhaba. Evet, biz evden çıktık şu anda. Araca doğru geçiyoruz. Ya bizim sitede bir çalışma var. Onun için aracı garaja indiremiyoruz ya, ya da bahçeye sokamıyoruz. Onun için dışarı park ediyoruz. Güzellikler.
Evet.
Ne yapıyorsunuz?
Evet, şimdi e, Tüp bebek merkezine gidiyoruz.
Evet.
Artık yavaştan son kontroller birkaç güne e, biter.
Evet, birkaç güne inşallah bitiyor. Sonra toplama işlemi yapılacak.
E, öyle.
Burada kim varmış? Bakın bakın. Adam.
<laughs> Çok yakıştı.
Kız. Evet.
Bu arkadaşlar, bu yelek hastanede Mihroş'tan kan alıyorlar biliyorsunuz ki artık bayağı tanındı Mihroş orada.
Evet.
Ve hani orada e, ablalar örgüleri hediye ediyor, çocuklara hediye gitsin diye ondan gelmişti, çok güzel.
Evet. Bu örgüleri de kim yapıyor biliyor musunuz? Orada hastanede yata şey, mesela çocuk yatıyor ya, yanında anneleri oluyor ya, o anneler örüp veriyorlarmış.
Evet, böyle e, oradaki çocuklara gidiyor.
Öyle. Evet, öyle öyle.
Eymen dikkatli ol.
Babacığım hele hele yaylana yaylana gidiyor. Gel buradan gel. Orası çok dar. Bak bak. Gel buradan.
Anneannem tutuyor mu?
Şimdi arabaya geçiyoruz ve tüp bebek merkezine gidiyoruz.
Hadi bakalım.
Ki e
Bu kız ne kadar minnoş.
Minnoş. Gel bakalım.
He? Ayaktaki patiklere bakın.
Hadi hadi diyor bak. Hadi hadi anne.
Şurada da ay çiçekleri var bu kızın.
He?
Öpücük yapacak mı?
Muah. Muah.
<laughs> Dişlere bakın.
<laughs>
<laughs> Allah'ım yarabbim. Selam.
Biz geldik.
<laughs> Evet, geldik. Biraz erken geldik. Şöyle Burak hepimize bir şeyler aldı. Evde kahvaltı yapmadık.
Aha.
Efendim annem?
Efendim oğlum.
Çünkü bugün pazar arkadaşlar. Ve pazar olduğu için de erken bir saatte çağırdılar.
Aa. Evet.
Erken bir saatte gideceğiz. Sonradan asıl bir yere kahvaltıya gideceğiz. Sürpriz bir misafirimiz var.
Evet. Daha doğrusu biz misafiriz bugün sultanım.
İnşallah görecek. Doğru yani <laughs> biz misafiriz bugün.
Aynen. <laughs> Evet.
Ee, ama videomuzda sürpriz bir misafir var. Öyle söyleyeyim.
Evet.
Ne aldım bakalım valla. Aa,
Hayatım iki tane ıspanaklı börek, bir tane patatesli. Sen patatesli yersin diye düşündüm ya da ıspanaklı, nasıl istersen.
patates.
Ne oldu? Peynirli yemezsin diye düşündüm. Orada peynirli vardı.
Ben ıspanaklı yerim.
E tamam canım, nasıl istersen. Ben iki seçenek diye öyle aldım. Ha, aşk olsun sultanım.
Bak görüyor musunuz? Gitti kendini ıspanaklıyı alıp bana patates.
Senin için ya. Hayır. Ama hayır. Hangisini yersen diye.
<laughs>
Babacığım tamam ama burada yemeyelim. Hadi inelim de şeyde yiyelim. Orada yiyelim.
Yok ya, ben elin içinde veririm. Harbiden bir şey olmaz.
Ha? Ya hayatım çok döküyorlar ya. Çarpılacağız Allah <laughs> korusun ya.
Yok, şununla vereceğim.
Ee, orada içeride üç tane kap aldım ben. Ee, o daha kalın.
Tamam, bunu yapalım.
Aha.
O zaman şöyle yapalım. Ispanaklardan bir tane alayım.
Geçen çocuklar simitleri Allah'ım görmek istemezsiniz arkadaşlar.
Yani dedim ki Allah'ım inşallah bu şekilde çarpılmayız yani. Şu babacım geliyor.
Eymen ıspanaklıyı çok seviyor.
Babacım böyle tutarak yiyoruz ama dökmeden.
Şu ucunu ama ısır çünkü orası ona çok sert gelir. Hani ya da elli saat orayla uğraşır o yüzden.
Ben de dişsellerinden dolayı bana da aslında sert geliyor.
Bak, hareketlere bak, hareket.
Hı, dökmeden tut, dökmeden. Hı, hayatım.
E sen hangi patatesi mi alacaksın?
Tabii canım, sen ıspanak yiyeceksen.
Ya ben ıspanaklı yerim yani. Ya da yarı yarı yapalım mı?
Hı. Hayır. Olur.
Oo.
Neden olmasın?
Tamam, yarı yarıya yiyelim.
Tamam. Önce hangisini yemek istersin?
Ispanak.
Tamam.
Tamam. O zaman biz yiyoruz arkadaşlar.
Ben, ben, ben her zaman iyiyi sona bırakırım.
<laughs> Tamam.
Buna koy, daha rahat yersin. O yağlı biraz.
Sonra ee, çıkarız kontrolden.
Hı. Evet. Sonra kahvaltıya gideriz.
Bu arada dediğim gibi sonlara yaklaştık artık arkadaşlar.
Evet.
Ee, yani pazar muhtemelen çarşamba diye düşünüyorum.
Bugün pazar değil mi? iki üç gün sonra toplarlar inşallah. Bakalım.
Evet. Hayırlısı olsun hakkımızda inşallah.
Hadi bismillah. Güzel mi?
Ay şuna bak. Şuna şuna.
Kızım. Sana yok mu?
Ramsey, come to the house.
<laughs> Benim güzel kızım ne yapıyormuş burada? Güzel oğluşum. Ah, çorap çıkıyor yine. Hadi bakalım. Parmak arası operasyonu başlıyor. Evet, biz geldik Ankara Tüp Bebek Merkezi'ne. Sultanım geçti. Normalde biraz vaktimiz vardı da hemşire hanım geldi. Bir hasta daha gelmemiş. O gelmeden sizi alalım dedi. Ben de dedim sultanım sen gir. Biz bekleyelim çünkü çok uzun sürmüyor. He babam. He. Ay ne oldu? Heh. Parmak arası operasyonu. Aha, sultanım geliyor. Hayatım. Ne yaptın?
Evet. Birazdan yine gireceğiz. Bir on beş dakika sonra çatlatma iğnesini konuşacağız.
Tamam. Aa.
Ee, günde aldım. Çarşamba günü.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Yani daha çar- hani ben sadece sordum.
E, bir dakika.
Çarşamba günü olacak dedim.
Ha, bugün iğnemiz olacak mı, iğnelerimiz?
Belki yarın olacağız bilmiyorum. Ama tarif edeceklermiş.
Hmm.
O yüzden bir bekleyeceğiz.
Tamam. Demek ki gereken büyüklüğe ulaştı ha?
Evet.
Hadi hayırlısı.
Hadi bakalım.
Hadi. Çık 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 çık. Alkış. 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 Alkış.
<laughs>
Kurban olurum yaratana ya. Yakında, yakında atlayacak. Sohbet de edelim.
Evet.
Ha, konuşalım mı?
Hocamız yine Mihroş'u aldı. Mihroş bayılıyor Kubilay Hoca size ya.
Ha? Konuşalım mı? Ha? Ne oldu?
Kolay kolay kimseye gitmeyen kız.
Öyle mi?
Evet.
<laughs> Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım.
<laughs>
Ne oldu? Ha? Hı, ne oldu söyle. Söyle. Hadi el sallayalım gel. Hı.
El sallayacak mı Mihra?
Hadi böyle yapalım.
Bye bye yap. Bye bye.
Ha, ha, sakalları çekiştiriyor.
Bye bye.
Çek bakalım.
<laughs>
Baba.
Oh.
Oo.
Ne buldun? Ha? Ne var orada? Gözlük mü var?
Aman
Gözlük o.
Alabilirsin.
aman aman hocam.
Aman aman hocam.
Alsın.
<laughs>
Alabilirsin. Hı, tuttuk. Ne oldu şimdi? Takayım tekrar. Hı? Gel bakalım. Ay ay ay. Ha, atayım seni böyle havaya. Atayım mı böyle havaya? Atayım mı böyle havaya? Ha?
Hiç yabancılamıyor Kubilay Hoca.
Yok yok, hemen rahat.
Yok. Hı?
Maşallah.
Ha? Ben de seni bırakayım.
Ha, bakın bakın Kubilay Hoca'dan çikolatayı kaptı. Hadi ye bakayım.
Zaten hocayı gördü ya. Direkt yanına.
<laughs> Koştura koştura.
Direkt.
E, artık çikolataların yerlerini biliyor musun?
Hayatım Kubilay Hoca'yı görünce gözleri çikolata işareti beliriyor.
<laughs> Annem ya. Şuraya şuraya bakın, çikolata kalmış. Yerim ben bunu ya. Ay gidiyordum valla.
Dur annesi çevireyim onu da.
Ağzını mı bir silsek ya?
Evet gençler, bu arada misafirimiz gelemeyecek. Çok önemli bir işi çıktı. Onun için biz sultanımla ailecek böyle kendimiz kahvaltı edeceğiz.
Aynen.
Normalde kruvasanteyi götürecektik ama e, gelemeyeceği için biz zaten oraya çok sık gidiyoruz. Şeye gideceğiz. Geçen e, neydi?
Döngenler Konağı at çiftliğindeki kahvaltıya.
Döngenler At Çiftliği. Heh. Oraya adım adım annelikle ailecek buluşmuştuk.
Bayılmıştık.
Onlar bizi davet etmişlerdi.
Evet.
Mükemmel. Bence Ankara'nın, bir dakika. Bence Ankara'nın en güzel kahvaltısı diyebilirim. Açık büfe. Ya açık büfe değil, şey serpme.
<laughs> Serpme. Evet.
Annesi ağzını sileyim ben bunun bir.
Evet. Biz geldik.
Evet.
Valla bayağı yoğun ama yer bulduk. Bu arada mama sandalyenin ayakları yok. Eymeniko böyle duruyor. <laughs> He?
Ayaksız.
Şaşkın bakışlarına bakın. Şu tatlılığa bakın. Şu burna, gözlere.
Maşallah maşallah.
Gel de yeme.
Nazar değdirmeyin yavrularımı. Söyledik mi kahvaltıyı?
Efendim. Ben dedim kahvaltı istediğimizi, evet.
Ha dedim tamam.
Güzeller. Nasıl geçti kahvaltı?
Ay mükemmeldi arkadaşlar gerçekten.
Değil mi?
Geçen efendim?
Efendim oğlum.
Ata mı bineceksin?
<laughs> Bak biniyor bak arkadaşı, gördün mü? Tık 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 yapıyor.
Kahvaltı mükemmeldi arkadaşlar. Yani zaten geçen de gelmiştik, bayılmıştık.
Evet.
Bu sefer de ya inanın oturuyorsunuz iki üç dakika sonra.
iki üç dakikada kahvaltınız önünüzde. Ve taptaze yani her şey.
Evet. Taze, hizmet çok güzel. Ee, tüm masalar doluydu ama hiç böyle nasıl diyeyim rahatsız olmadım.
Evet evet bir sıkıntı olmadı evet.
Sen hiç oldun mu? Hiç öyle rahatsızlık duymadım. Kendi halimizde çok güzel kahvaltı yaptık.
Şöyle de göstereyim. Şura Altınköy'ün girişi. Şurası da Döngeller At Çiftliği. Daha doğrusu çiftlik burası da.
Evet.
Burada da kahvaltı veriliyor. Herhalde yemekleri de var. Bir ara onu da deneyelim.
Onu da deneyebiliriz. Bayıldık. Ben genelde serpme kahvaltı çok hani ya sevmiyorum demeyeyim.
Evet.
Aslında hani serpme kahvaltı oluyor da yiyebileceğim çok fazla şey olmuyor.
Evet. Çok şey olmuyor.
Ama burada her şeyden yiyebiliyorum.
Evet.
Çok güzel.
Bir de biz geldik oturduk kahvaltıya başladık. Bizi tanıdılar. Sağ olsunlar ikram bir şeyler getirdiler. Sarma, gözleme fazladan getirdiler.
Evet.
Ya dedim biz yemeyiz bunları lütfen.
<laughs> Allah razı olsun.
Olsun dediler. Allah razı olsun. Hadi parka mı gidelim, atlara mı gidelim? He?
Seç park.
Park.
Ne yapacaksın? Sen de mi bineceksin? Neye bineceksin? At. Aa baksana. Gördün mü atı? Ne oldu? Ne yapacaksın ata? Bineceksin mi? Tamam baba gelsin binelim, tamam mı? Evet. Evet, Eymen buğra ata binmek istedi. Şimdi biniyor. Evet, yeleğimizin şapkası olmadığı için ve şapkamızı evde unuttuğumuz için bulduğum yöntem. Eymen Burak'ın yeleğini şapka yapmışımdır. <laughs> Çocuğum kala kaldı öyle. Evet, yaklaşık altı yedi tane hediyeliğimizden dağıttık.
Hadi bakalım. Evet.
Takipçilerimiz arkadaşlar. Eymen, aa neymiş o?
Bizi görürseniz yanımıza uğramayı unutmayın.
Evet. <laughs> Aa o neymiş?
Evet ama orası çok çamur olmuş babacığım.
Annen çok çamur olmuş annem.
Gel bakayım, ben sana yaptırabilirsem yaptırayım.
Aynen, baba sana yapsın mı? Dur bekle babayı.
Gel. Ver elini bana.
Şimdi de biraz parkta oynamak istedi yavrum. Parkta oynatacağız. <laughs> Oo!
Hadi bakalım. Sıkı tut. Sıkı tut.
Evet arkadaşlar, biz eve geldik. Aslında böyle Eymen buraya biraz daha parka götürürüz diyorduk. E, at çiftliğindeki çok çamurluydu. Çok az oynayabildi Eymen buğra. Sonra ama Eymen tutturdu, eve gidelim dedi. İyi dedik, o zaman eve gidelim. E, birkaç kez sordum parka gitmek ister misin diye. Yok dedi, eve gidelim. E, o yüzden şimdi böyle eve gelmiş olduk. Benim de zaten dinlenmem gerekiyor. Eymen buğra güya tamir yapıyor. Bir yandan onun sesleri çıkıyor. Burak hemen bize şöyle cadının evinden tatlı aldı. Böyle paket de yapıyorlarmış. Şöyle bu şekilde almış oldu. Akşam e, yeriz diye düşündük. Şimdi ben e, birazcık etrafı toparlayacağım. Yani toparlayacağım dediğim sadece minik minik şeyler var. Bir tezgahı sileceğim. E, sonrasında e, evi bir süpüreceğim. Ondan sonra artık dinlenmeye koyulacağım arkadaşlar. Öyle bunu da beraber yapalım istedim. O zaman direktmen başlayalım.
Valla dinleneceğim dedim ama çok az dinlendim arkadaşlar. Hemencecik kalktım ev yemeği. Yani evde yemek yapmak <laughs> istiyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten dışarıdan yemekten çok sıkıldım. Bu tüp bebek sürecinde e, genelde ağrılarım olduğu için yapmıyordum. Sağ olsun Burak söylüyordu ama bugün çok canım evde bir şey yapmak istedi. E, canım da çekti. Çocuklar da yesin dedim. E, böyle lazanya gibi yapacağım. Biliyorsunuz borcama altına işte makarna, işte kıyma sos, şöyle kıymamı da çıkardım. Başamel sos, kaşar diye gidiyor. E, normal makarna kalmamış. Bir arada bir arkadaşımız bize böyle değişik değişik makarnalar getirmişti. Hatta bir tane simsiyah. E, artık ne koyduysalar <laughs> içine bir makarnamız var. E, baktım en uygunu şu an bu. E, bunu yapmak için. O yüzden bunu çıkarmış oldum. Şimdi hızlıca yapacağım. Tamam, buradayım. Beraber yapalım mı?
Evet arkadaşlar, makarnaları ve sosumu hazırladım. Beraber karıştırdım. Böyle borcamımı aldım. Üstüne beşamel sosunu döktüm. Kaşar çok az kalmış. Burak kaşar alacak. Üstüne de kaşar koydum mu fırına vereceğim. Ve inşallah akşam yemeğimiz bitmiş olacak. Yemeğin güzelliğine bakın. Bence çok güzel oldu arkadaşlar. Şöyle yanına da domates, e, soğan salatası yaptım. Ben bunu çok seviyorum. Kesin bilenler vardır, bilmeyenler için de. Böyle bunları doğruyorsunuz. Sıvı yağ, tuz ama ya bilmiyorum, tadı o kadar lezzetli geliyor ki bana. Bu tarz şey ya da et yemeklerinin yanında da çok güzel oluyor. Böyle lavaş arası da işte hani kavurma bundan falan çok iyi gider. Evet, şimdi biz e, afiyetle yiyeceğiz. Bu videomuzu da artık burada kapatıyoruz. Evet, Mihroş da arkadan sesleniyor. <laughs> Annem tamam tamam. O zaman Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.